Tabii öncelikle koronavirüsü influenzadan ve SARS virüsünden farklı bir virüs. Bunların çorbayla geçme ihtimali çok düşük. Ama beyran çorbası özellikle Antep yöresine ait. Onun içerisindeki attığınız her şey, işte karabiber ne varsa onların hepsi iyi geliyor. Buradan hepinize içmenizi öneriyorum. Et yemeyin, tavuk yemeyin, siyez buğday yemeyin, mısır yemeyin, un yemeyin, şeker yemeyin, ekmek yemeyin. Hepimiz öleceğiz nasıl olsa. Fazla bir şey yemenize gerek yok.
<laughs> Virüsü ellerimizi nasıl yıkamalıyız?
Ellerimizi şu şekilde öncelikle güzelce bir dolandırıyoruz şöyle. Ondan sonra parmak aralarını şöyle hilalleme mi diyorlar buna? Onu yapıyoruz. Ondan sonra iyice kollarımızı dirseklerimize kadar yıkıyoruz. Çünkü şuradaki gördüğünüz damarlara virüs tutunabiliyor. Bunları önlememiz gerekiyor. Hepimiz dikkat edelim. Virüs buraya atlıyor ve tutunuyor. Önlememiz gerekiyor.